Sigara içiyorum ama akciğerimin temizlenmesini destekleyecek herhangi bir şeyler var mı? Tabii ki isteğimiz sigara içmemeniz ama içenlerin korunması amacıyla bazı tavsiyelerim olacak arkadaşlar. Bir tutam tüylü ada çayı alıyorsunuz. Bir tutam ıhlamur. Biz Düzce'de aynı bölgede ikisini bulunca hemen toplayıp bu tarifi size oluşturmak istedik. Bir tutam tüylü ada çayı, bir tutam ıhlamur, bir su bardağı sıcak suyun içerisinde arkadaşlar. Yaklaşık 3 dakika kadar kaynatıyorsunuz. Normalde ıhlamuru aslında çok fazla kaynatılmasını önermeyiz ama akciğeri temizleme noktasında bu durumlarda bir 3 dakika kaynatılması daha güçlü etki göstermekte. 3 dakika kaynattıktan ve süzdükten sonra bardağımıza boşaltıyoruz ve içerisine limonun arkadaşlar kılcal damarları açıcı bir etkisi vardır. Bardağımızın içerisine birkaç damla limon da damlatıp balla tatlandırdıktan sonra günde bir bardak içiyoruz. 21 gün kullanıyoruz. Bir hafta ara vererek kullanım yapabiliriz. Şifa olsun.